Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir e, ekşi bir toz var. Bu tozları yiyeceğiz. Ondan sonra ardından üç kişi olduğumuz için üçer bardak su içeceğiz.
Su içeceğiz.
E, başlayalım mı?
Şöyle.
Hadi başlayalım.
Şöyle.
Arkadaşlar biz başlıyoruz.
İlk bitiren.
İlk bunları bitireni e, seçiyoruz. bir, iki, üç.
E. Su istiyor. <laughs>
Hadi. Ha, bitti. Bitti benim arkadaşlar. İlk ben bitirdim. Ha, siz devam edin yavrucaklarım. Hatice tık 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 yavrum tık. <laughs> Yarısını döküyor zaten. Görünmüyor.
Bitti.
Ay, zaten
Görünmüyor.
Ay.
Hatice mübarek yarısını içiyor, yarısını döküyor.
Arkadaşlar tabağımda kalmış.
Bu sen sayılmıyorsun ama. Tabağında kaldığı için.
Bitti.
Benim bitti ki. Su koysaydın
İlk arkadaşlar.
Benim çoktan senden bitti.
Aylin. <laughs>
Ay.
Arkadaşlar benimki bitti.
Bitti. Benimki de bitti arkadaşlar.
Ama bak ilk başta toz yedikten sonra hemen su içersen çok kötü bir tat geliyordu ben.
Evet arkadaşlar, hemen içmeyin.
Evet. Böyle boğazımıza bir şey saplandı sanki.
Evet ve şey.
Çok acı oluyor.
Arkadaşlar birinci arkadaş, birinci bitiren Melike, ikinci bitiren Aylin, üçüncü bitiren ben oldum.
Ve tam sıralama.
Tabii ki adı da bu.
Tavsiye.
Arkadaşlar bu yediğimiz şey, şey bu.
Şöyle bir şey arkadaşlar.
Onun tozu.
Bunları biz yirmi beş kuruşa aldık.
Evet, yirmi beş kuruştu kendisi.
Ama çok ekşi bir tadı var.
Arkadaşlar içinde şeker de çıkıyor bunun arkadaşlar.
İçinde şeker var onun.
Şeker bekleyince tatlı oluyor ama böyle sade yiyince çok ekşi bir tadı oluyor tozun.
Arkadaşlar şu anda ağzım allak bullak oldu.
Midem hele gitti zaten.
Ben bez getiriyorum.
Midem ile
O yüzden hemen
Tamam sen git getir.
hemen gitti böyle.
içmeyin o e, arkasından suyu.
Aynen.
Biraz bekletin öyle.
Arkadaşlar e, bugünlük videomuz bitti.
Ve bugünkü videom.
İyi akşamlar.
Ve <laughs>